Merhaba arkadaşlar, ben Serif. Bugün sizlerle tek oyunculu iki kişiyle oynuyoruz. Yanımda Refikcan var. Hoş geldin Refikcan.
Hoş bulduk Samet.
Neredesin?
Köyün içinde demircinin oradayım şu anda.
Arkadaşlar bir oyunu köy, köyde bulduk. Aha. Şaban. Şaban.
Ya köylü. Dur Samet.
Gel. Yürü oğlum, bir eve yerleşelim. Chest falan açalım.
Oğlum şey yapacağız işte. Onu tam kırıyordum, köylü geldi. Sokarım şundan ağacı kere ya.
<laughs> Aldım.
Şundan şöyle. Ya. Koy yere.
Çık. Chest'i ben açacağım ama çünkü videodayım. Chest var. Oo, iki tane demir bot. Yemek falan çıktı. Al.
Abi sokacağım şeyin önüne koymuşum.
Her şeyi aldım. Al. Gel. Attım.
Yine
Shift'e basıyorsun eşek.
biliyorum, shift'i kaldırmaya çalışıyorum şu anda.
Orası shift değil.
Benim shift burası.
Kalktı mı? Kalktı. Al.
At.
Al bir de bunları. Bir de bunu al. Bunu da al. Bunu da al.
Hadi. Lan oğlum hadi. Ha altın.
Eh. Al bunu da.
Ata bineriz. Fırını kaz fırını.
Ne kazayım?
Fırını.
Aa doğru. Kazma yapayım mı?
Yap iki dakika. Taş kazma yapsaydın şey demircinin oradayız.
Bir tane al.
Genelde bir köyde iki tane demirci olmuyor mu?
Bir tane. Tamam, buraya biz yerleşiriz ya. Bir ev böyle iç ev yapmayız. Bir köye yerleşiriz.
Ana.
Ne oldu?
Bok çıktı.
Yemin et.
Vallahi. Ortaya dik bir şey. <laughs>
Ne yaptın lan sen? Aydınlandı. Tamam, ben üretim yapıyorum.
Ben aydınlığı şeye açtım.
Ee,
Ne o?
Üreteceğim, bana blok ver.
Parlaklık. Blok var ya bende de. Aha varmış bir tane.
Ver. Git yap orada.
Ne? Samet bu ortada dursun.
Üretimi koydum mal. Gel kazma yap şuradan ya. Ver bana blok.
Bir tane blok var. Nasıl atıyoruz lan?
Neredesin?
Ne oldu?
Bokunu yiyeyim, attı beni.
Geldim. Heh, geldim. At.
Nasıl atılıyor?
Şu basılı tutalım üstüne. Basılı tut. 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 Üstüne dedim iki blok. Oldu. Attı.
Bık.
Başka?
Bık diye bak, bu kadar var.
Tamam dur. Kazma yapayım bir tane.
Sen bir tane balta yap, ben tüm köyü kesip geleyim.
Kazma yaptım ben. Biliyorsun ne çalacağımı. Gördün bak.
Bek.
Aslında kova yapıp lav alabiliriz abi buradan.
Demir. Evin çatından aşağı mı girsek? Dur şurada tahta var.
Refikcan gel bir eve yerleşelim.
Evin kapısını çalacağım.
Gel şuna yerleşelim, gel bu eve. Bu ev güzelmiş. Geldin mi?
<laughs> Bekle, evin kapısını kırmak yok.
Bütün köyleri öldürelim. Merdiven varsa şunun üstüne koy.
Evin kapısını kırdım.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Aa, aynen.
Baskın yedik. Hadi. Oo Refikcan burası süper.
Şu Samet bunları kırsana be. İki tane merdiven var bende.
Üstüne koymayı düşünüyorsun galiba onu.
Merdiven var. Ko Ön üst, şunu, şunla şunu kır.
Merdiveni taşın üstüne koyacağım.
Hadi.
Bu ikisini mi kırayım?
Aynen. En üstteki ikiyi kır.
Bunu yani.
Evet. Ne yapıyorsun sen? Ha, bir de şunu ta, üst, alt, üstünde oldu mu?
Kırdım. Köylü girdi değil mi daha demin?
Aynen.
Öldürüyorum.
Gel.
Hı. Suya düştüm. Şu yanları blokla kapayalım ya. Ama hemen.
Burayı tahta mı yapsın?
O yanları çit koy.
Al.
Çit var ya, o balkondaki çiti kır bir zahmet yap.
Neyi?
Çık balkona, onlar işte.
Kırayım mı?
Kır, bu yanları koyacağız. Düşmeyelim diye. Gelme. Refikcan ben öldürüyorum.
Aynen.
Küfür edebilir miyim?
Bence etme.
Öldü amık. Yavşak ölsene ya. <laughs> Refikcan arkana bak. Şu köylüye vur ölsün ya. Vursan oğlum. Uç oradan bana uçur köylü. Öldü. <laughs> Onları kır.
Abi var ya.
<laughs> Ben <laughs> şuradaki chest'i alıp geliyorum ben.
Ya dur işte. Tam olarak nerede? Burada. Biri şurada.
Üretim yapma ben yaptım.
Biri de burada.
Ben şunu alayım. Ya bütün köylüleri sen öldüreceğim, ben değil.
Ne?
Bütün <laughs> köylüleri öldüreceğim.
E babanın uşağı var.
Evet. Şu köylüyü öldür mesela.
Bir tane köylü evi alak.
İşte burası bizim evimiz.
Hapsedek onu, evde şey yaparız. Bazen alışveriş yaparız.
Tamam gel.
Güzel olur.
Şuraya hapsedelim.
Samet.
Ne?
Video iki dakika durdursana.
Niye?
Tuvalet.
Bekle oğlum. Sıçacağın zamanım geldi.
<laughs> Allah. Çok sıkıştı.
Tamam bekle, bak buraya hapsederiz köylüyü. Bekle. Şunu koy oraya.
Oğlum bunlar nereye gidiyor? Aa, suya düşüyor.
Recep yirmi dakika geçmesin. Ev bulacağız şimdi, burada bir şeyler yapacağız. Bütün köyleri alacağız. Bir tane köylü alacağız, sonra bitireceğim videoyu.
Tamam.
Dur. Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben köylü alıyorum bir tane. Gel, gel.
Bekle.
Kızım.
Şuraya aç Samet, şurayı bir.
Köylüden nasıl alışveriş yapılıyor?
Üstüne tıkla.
Tıkla vuruyorum ama onu. Gir. Girdi içeri. Bir de kapatıyor kendi eviymiş gibi.
Şuraya sok. Oraya çit koyacağım.
Gir. Köylü ölecek hadi. Hah. Üstüne nasıl tıklayacağız? Onun alışveriş yapılmıyor.
Değil mi?
<laughs> Yemek yesene sen.
Yem.
Elmayı, elma var ya. Şuradan taş mı kazsam Rülo?
Oğlum köy taş dolu anasını satayım. Kaz.
İşte buradan kazacağım. Rekçe on dakika olunca bitiriyoruz. Yok, sanki evi biz yaptık ha. Kapıyı açan sen miydin?
Hayır, içeri köylü girmiş.
Yemin et.
Evet.
Hala giriyor bak orası piç acı.
Oha lan yükseliyor Samet.
Oha Refikcan Refikcan. Tövbe yarabbi.
Ne yapıyorsunuz oğlum ya?
Oğlum burada hala ana küçük Refikcan küçük köylü. Oğlum boya bak la. Ana cicik Ramazan gel gel. Açma gel. Oha küçük köylü ilk defa gördüm. Doğu.
Samet şeydeki hata bunda da oluyor mu lan? Eğilsek şey olur mu?
Ne?
Eğilsek ismi görür müsün ki?
Eğil bakayım.
Eğildim.
Görünmüyor.
Oha. Survival Games'teki hata bunda da var.
Hata mı mal?
Hata gibi bir şey Samet o da.
Ben ne yapacağımı unutturdum bana. Bir kazma alayım. Biz...
Samet böyle iyi mi?
Ne yapıyorsun oğlum? Ha, buralar.
Bitti.
Bitti mi?
Aynen.
Gel buralarda kap böyle bak. Her tarafını böyle odun yapacağız biliyor. Böyle koyacağız. Sonra bir tane kapı koyacağız buraya. Sonra yana köprü yapacağız ikinci bölümünde. Gel bitirelim.
Direkt.
Gel şöyle ben bir dakika hemen. Şöyle.
Şöyle güzel manzara. <laughs> Ay manzara.
Gel yanıma, yanıma gel. Yanıma gel. Heh. Yanıma. Bak benim telefona bakarak yanıma gel. Tamam havaya bak. Sen mi vurdun?
Ana.
Sen mi vurdun?
Ana.
Tamam havaya bak. Ya ben tek biliyorum. Neyse arkadaşlar bölümden sonra ben sizi like abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.